Merhabalar sayın müşterilerimiz. O binlerce sattığımız sobadan birkaç kesim size anlatacağım. Sobamızda 5 adet boru, bir tane dirsek, bir tane de rüzgar önleyici size gelecektir. Soba borularının hepsi içine rahatça girebilir. Burada yemeklerinizi pişirip burada dinlendirebileceğiniz bir yerimiz mevcuttur. Kuzinemiz mevcuttur. Önde şömine camımız mevcuttur. Bakın arkadaşlar, normal cam değildir, şömine camıdır. Altta da külünüzü dökebileceğiniz bir yerimiz mevcuttur. Sobamız 1 milim çelik saçtan üretilmiştir. Bazı yerleri 1,5 milim çelik saçtan üretilmiştir. Şimdi şöyle bir şey daha. Evinizde sizin soba yerleriniz buna uyumlu değildir. Bunu ekstra 100 TL karşılığında bizden alabilirsiniz. Bu sayede bütün evdeki sobalarınıza, balkonunuzdaki sobalarınıza, hatta tiny house'larınıza uyumlu hale gelecektir. Size taşıma çantası ile birlikte ve kargosu da ücretsiz olarak gelecektir. Binlerce stoğumuz şu an yapım aşamasında. Sakın kaçırmayın diyoruz. Bu fırsat bir daha